bir topluluk önünde konuşma yapmakta zorlandığını görüyoruz. Yani şöyle çevremize bakabildiğimiz zaman ne görüyoruz? İnsanlar bazı zaman arkadaş ortamında bile konuşmakta güçlük çekiyor. Bunun nedeni yine kendine olan güven eksikliğinden kaynaklanmakta. Aslında hayatımızın tamamını kaplayan konuşma eyleminde başarılı olmamız için konuşma korkusunu yenmemiz gerekir. Bunun için de ne yapmamız gerekir? Her zaman konuşmaya hazırlıklı olmamız gerekmekte. Çünkü bilgisiz, beceriksiz ve hazırlıksız olan insanlar konuşma korkusunu yaşarlar. Yani bizler konuşma becerisine sahip değilsek konuşmada başarısız oluruz. Yine bilgisizsek, yani bir konuyla ilgili derin bir bilgiye sahip değilsek ya da konuyla ilgili teferruatlı bilgiye sahip değilsek konuşmada başarısız olabiliriz. Ve en önemlisi de aslında hazırlıksız olmak. Yani konuşmada hangi cümleleri söyleyeceğinizi, hangi düşünceler üzerinde duracağınızı daha önceden zihnimizde planlamaz ve programlamaz isek konuşmada başarısız olabiliriz. İnsanın başarılı olabilmesi için kendine güven duyması ve konuşmaya hazırlıklı olması gerekmekte. Yani her zaman biz bir konu hakkında söz söyleyebilmeye yetimiz olmalı. Bunu yapabilmek içinse ne yapmamız gerekir? Etrafımızdaki olayları takip etmemiz gerekir. Yani bizim sosyal gündemde, sosyal medyada neler oluyor, neler bitiyor, her konuyla ilgili az çok bilgiye sahip olmamız, biraz araştırmacı olmamız gerekmekte. Yani medyayı iyi takip edebilmemiz gerekiyor. Bir diğer konu ise konuşmanın amacını belirlemek. Konuşmada her şeyden önce ne söylemek istediğimizi, konuşmanın amacının ne olduğunu çok iyi belirlememiz gerekiyor. Eğer konuşmacı ne söylemek istediğini bilmiyorsa, kafası karışıksa ne olacaktır? Dinleyicinin de kafası daha fazla karışacaktır. Çünkü konuşma sırasında problem yaşayan konuşmacı düşüncelerin tam anlamıyla aktaramayacaktır. Dinleyici de bir süre sonra sıkılarak zihni karışacaktır ve dinleme olayını bırakacaktır. Bu nedenle de konuşmamızı belli bir plan çerçevesinde hazırlamamız gerekiyor. Yani bir konuşma planı nasıl hazırlanır? Giriş, gelişme ve sonuç bölümünde, yani konuşmamızın girişinde, gelişme bölümünde ve sonuç bölümünde nelere yer vermemiz gerektiğini daha önceden planlamamız gerekmekte.